Lütfen e, bu konuyla ilgili e, özellikle WhatsApp grupların, gruplarında başlamak üzere ki ben bu sabah başladım. Aşağı yukarı sekiz dokuz tane WhatsApp grubuna ayrı ayrı Valerian İsmail'in güvendiğimizi her yerde bunu konuşmamız lazım.
Evet. Ya bugün Beşiktaş Beşiktaş medyasından e, yani Beşiktaş camiasında önemli gazetecilerin de yani e, sosyal medya üzerinden gördüm. İşte Beşiktaş'a güveniyorum, Valerian İsmail'e güvenmiyorum gibi. Hala hoca üzerinde oynamalar var.
Evet abi.
Yani ya bu takım giderken ya bu çok yanlış bir şey ya.
Ya. Ya şimdi bir dakika abi yani bu takımı ya üçüncü hafta çıkış bak ne diyorum sana. üçte üç yapmışsın ya neredeyse. üç sıfırdan gelmişsin ve hakemin yaptıkları ortada.
Ve oynuyorsun ya. Top oynuyorsun yani. Evet.
Hakem yaptıklarına kol kanat geren federasyonun yaptıkları ortada. Federasyona verilmeyen cevaplar ortada. Böyle bir sarmalın içerisindeyiz. Yani hocaya burada bir tek var ya, hocaya sarılman lazım ya.
Transfer gecikmiş.
Futbolculara ve hocaya sarılman lazım. Bak on numara.